Erhan abi dedi de ona bakacağız. Bilmiyorum, olup olmayacağına emin değilim.
Dünyanın en iyi çeşitlerinden bir tanesidir Maraş 18. Burada da var. Batı ve güneybatı kısımlarında gösterir, sonra yayılır. Bu bir mantari hastalıktır. Varsa mantari hastalıklar cirit atar. İşte cevizde görülmeyen, Türkiye'de ilk defa görülen bu Neosclerotium fumitatum denilen mantari hastalık Türkiye'de bence şu anda korona gibi şu anda da Kahramanmaraş'ta birçok bölgede görülmeye başladı ve Türkiye'de olduğu gibi maalesef. Mantari hastalıkların temeli sıcak hava, nem ve zayıf düşmüş ağaçlardır. Eğer iyi bakamazsak, iyi besleyemezsek, susuz yeteri kadar su veremezsek bu özellikle mantarlar zayıflamış ve beslenme noksanlığı az olan ağaçlara hücum ederek o ağaçların hastalanmasına sebebiyet verebiliyor. 2024 yılı Türkiye için çok Mayıs ayından başlayan, hala devam eden çok sıcak ve kurak bir dönem geçirdi. Ve bazı bölgelerimizde sıcakla beraber mantar havanın nemli olması birçok hastalığa davetiye çıkarttı. Sıcak hava, nem, başta mantari olmak üzere birçok hastalığın Türkiye şartlarında cirit atmasına sebebiyet verdi. Maalesef ceviz yetiştiriciliğinde bu hastalıklardan nasibini aldı. Belki de bu tabiri ilk defa duyacaksınız. Cevizin de koronası diyeceğim bir hastalık 2024 yılında Türkiye'de görülmeye başladı ve hızla yayılmaya başladı.
Bu bence tabirini bilerek seçiyorum. Cevizin koronası olarak diyeceğimiz bu mantari hastalık Neosclerotium demitatum denilen bir mantari hastalıktır. Bu hastalık Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde ceviz ağaçlarında görülmeye başladı ve çok ciddi bir şekilde Türkiye ceviz yetiştiriciliğini tehdit etmektedir. Bu yüzden bu hastalığın çok önemli olduğunu, cevizin dallarından başlayarak gövdelerine doğru inen kurumalara sebep olacağı görülmektedir. 2024 yılında başta Kahramanmaraş ilimiz olmak üzere Türkiye'nin hemen her bölgesinde bu konuyla ilgili telefonlar almaktayım. Hocam işte ceviz ağacımızın özellikle güney, batı ve batıya bakan kısımlarda birer ikişer dallarda kurumalar var. Önce yapraklar kuruyor, sonra sürgünler ve dallar kuruyor diyor. İşte bu Neosclerotium demitatum dediğimiz mantari bir hastalık maalesef çok hızlı bir şekilde yayılmakta. Bu ağaç, bu hastalığın görüldüğü bölgelerde, görüldüğü ağaçlarda çok ani ve etkin tedbir almak gerekiyor. Gerek bölgesel bazda, gerek üretici bazda, gerekse ülkesel bazda tedbirler alınması gerekiyor. Eğer bu tedbirler alınmaz ise Türkiye ceviz yetiştiriciliği birkaç yıl içerisinde bu hastalık başta olmak üzere birçok mantari hastalıkların tehdidiyle, kurumayla karşı karşıya gelebilir. O yüzden üreticilerimizin bu mantar hastalık karşısında hemen gördükleri zaman kuruyan dalları tamamen dipten keserek ve hızlı bir şekilde ağacın altında bırakmayarak yakmaları gerekmektedir. İlk başvuracakları tedbir bu. Bu kurumuş dalların mutlak bir şekilde, hızlı bir şekilde kesilmesi gerekir. Arkasından 2025 yılını takip eden yılda mutlaka mantari hastalıklara karşı fungal ilaçlar kullanarak bazı tedbirleri almak zorundadırlar. Bu hastalık ağacı kuruttuğu gibi, dalları kuruttuğu gibi meyve kalitesini de düşürmektedir.